Evet arkadaşlar, 10. sınıf coğrafya dersimize jeolojik zamanlarla devam ediyoruz. Jeolojik zamanlar arkadaşlar, burada jeo yer demekti, loji bilim demekti. Yani aslında jeolojik zamanda yerin bilimsel olarak arkadaşlar zamana göre izah edilmesi, izafi olarak anlatılması demektir. Bir nevi geçmişteki coğrafi olayların anlatımını arkadaşlar açıklanmaya çalışılmasına jeolojik zamanlar bakıyor. Burada baktığımızda bilim insanları dünyanın oluşumundan günümüze kadar farklı dönemlerde çeşitli doğal süreçlerin gerçekleştiğini belirlemiş ve bu dönemlere jeolojik zamanlar adını vermiştir. Milyonlarca yıl öncesiyle ilgili bilgiler nasıl elde edilir? Yeryüzünün geçmişle ilgili en önemli bulgulardan birisi tortul kaya tabakalarıdır. Arkadaşlar tortul kaya tabakalarının yaşı, sıralanışı, içerdikleri fosiller, geçmişte yaşanan doğal süreçleri anlamamıza yardımcı olur. Özellikle arkadaşlar içerdikleri fosiller geçmişe ait yaş tespitinde çok büyük etkiye sahiplerdir. Yine sıralanışı, hangi yaş grubuna ait olan tabakalar üst üste gelmişse geçmişten günümüze zaman sıralaması verilmektedir. Yine radyometrik tarihleme yöntemi sayesinde kayaçların yaşı belirlenebilir. Fosiller ise geçmişte yaşamış canlıların izlerini taşırlar ve arkadaşlar o dönemin ortamı hakkında bilgiler verirler. Evet, paleontologlar fosilleri incelerler. Fosilin bulunduğu kayacın oluştuğu dönemin ekosistemine dair bir takım çıkarımlarda, açıklamalarda bulunabilirler. Evet, o zaman fosilleri inceleyen arkadaşlar hangi bilim adamlarıdır dediği zaman paleontologlar diyoruz. Bunun da altını çiziyoruz arkadaşlar. Jeolojik zaman çizelgesine baktığımızda jeologlar ve paleontologlar dünyanın tarihini belirli dönemlere ayırmışlar ve jeolojik zaman çizelgesini oluşturmuşlardır. Bu çizelgede eski dönemler altta, yeni dönemler ise üstte sıralamış. Yani geçmişten günümüze, aşağıdan yukarıya gelmek gibi düşünün arkadaşlar bunu. Önce Fanerozoik dönemi var arkadaşlar, en eski. Ondan sonra ise Prekambriyen dönemine gelmektedir burada arkadaşlar. Evet, Fanerozoik arkadaşlar son 542 milyon yıllık süreç hakkında daha fazla bilgiye sahip olduğumuz dönem iken Prekambriyen ise arkadaşlar ilk 4 milyar yıllık süreci kapsamaktadır. İki ana döneme ayrılmaktadır burada jeolojik devirler. Evet, Prekambriyen yani ilkel zaman diye adlandırdığımız zaman 4.6 milyar yıl öncesinden başlıyor. Dünyanın ilk oluşumunun yaşandığı dönem tahmini olarak ve arkadaşlar günümüze doğru 540 milyon yıla kadar, 541. milyon yıla kadar geliyor arkadaşlar. Bu dönemde kendi içinde Haden, Arkeen ve Proterozoik diye arkadaşlar 3 gruba ayrılıyor. Bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Sadece ilkel zamanı bilmeniz yetiyor.
Dünyayı çevreleyen atmosferin oluşması ve okyanusların oluşması bu dönemde olmuştur. İlk kıta çekirdekleri bu dönemde oluşmuştur. Canlı yaşamının başlaması ilk tek hücreli canlılar, algler, bakteriler ve su yosunları ilkel zamanda meydana gelmişlerdir. Fanerozoik bölümü ise arkadaşlar kendi içinde 3 ana bölüme ayrılmaktadır. Bunlardan arkadaşlar en eskisi 541 milyon ile 250 milyon yıl arasında olan Paleozoik dönemi arkadaşlar. Buna birinci jeolojik zaman adı verilmektedir. Sonra 251 milyondan 66 milyon yıla kadar geçen zamanda arkadaşlar Mezozoik yani ikinci zaman adı verilmektedir. Ve günümüzde arkadaşlar 66 milyon yıl öncesinden günümüze kadar gelen zamana ise Senozoik evresi 3. zaman adı verilmektedir. Burada Paleozoik arkadaşlar ilkel zaman yani Prekambriyen dışında Fanerozoik zamanının en eski zamanını oluşturmaktadır. Bu dönem kendi içerisinde Kambriyen, Ordovisiyen, Siluriyen, Devoniyen, yine Karbonifer ve Permiyen gibi bölümler ayrılmaktadır. Bu bölümlerde sınavlarda sorulmaz arkadaşlar. Bunlarda çok fazla dikkat etmenize gerek yok. Birinci zamanda neler olmuş arkadaşlar? Bazı önemli hususlardan bahsedelim size. İlkel zamanda kıtaların çekirdekleri oluşmuştu. Bakın Paleozoik'e geldiğimizde karalar arkadaşlar tek parça halinde tek bir kıta olarak Pangea ismiyle oluşmuştur. Bütün kıtalar birleşik tek bir kıta var arkadaşlar. O da Pangea kıtası. Tek bir okyanus var bu dönemde, Pantalassa diye bir okyanus arkadaşlar. Evet, kıta alanları genişlemeye başlıyor bu dönemde. Kaledonyen ve Hersiyen orojenezi meydana geliyor arkadaşlar. Bakın Kaledonya ve Hersiyen orojenezi özellikle ilk kıvrım dağlarını oluşturdukları için arkadaşlar yükseltileri bu dağların son derece azdır. Çünkü birinci zamanda oluşan dağlar geçmişten günümüze kadar yaklaşık 500 milyon yıl boyunca aşınmışlar. Dış kuvvetlerin etkisine maruz kalmışlar. Bu nedenle aşındıkları için yükseltileri azalmıştır. Bakın İskandinav dağları, Orta Asya'da Ural Dağları, Altay Dağları, yine arkadaşlar Apalaş Dağları Avrupa'nın kuzeyinde bu dağlara örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Evet. Yine arkadaşlar bu dönemde taş kömürü yataklarının oluşması, bakın bu çok önemli. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Birinci zamanda yani Paleozoik'te hangi unsurlar oluşmuştur dediği zaman arkadaşlar belki dağlar aklımıza gelmez arkadaşlar. İskandinavya dağları, Ural dağları, Altay dağları, işte Kuzey Amerika'nın doğusunda yer alan Apalaş dağları belki çok fazla aklınıza gelmez ama taş kömürü mutlaka aklınıza gelir arkadaşlar. Taş kömürünü mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bir yerde taş kömürü varsa aslında oranın birinci zamanda oluştuğunu o taş kömürü kanıtlamaktadır. Mesela soruyor, ülkemizde birinci zaman arazisinin olduğunu aşağıdaki madenlerden hangisi kanıtlar dediği zaman taş kömürünün Türkiye'den de çıkması aslında Türkiye'nin bir bölümünde birinci zamanda oluştuğunu kanıtlamaktadır arkadaşlar taş kömürünün çıkarılması.
Yine mercan kalkerleri, süngerler ve kanatlı böceklerin ortaya çıkması bu dönemde oluşmuştur. Sık ağaçlardan oluşan ormanlar arkadaşlar bu dönemde oluşuyor. Zaten ormanlar oluşuyor. Daha sonra ormanlar tekrar iklim değişimiyle arkadaşlar yok oluyor. Yine jeosenklinallerde birikerek taş kömürü yataklarının oluşmasına sebep oluyor arkadaşlar. O zaman birinci zamanda yaşanan önemli bir olayı yazın dediği zaman diyoruz ki ilk kıvrım dağları isimlerini istemez. İlk kıvrım dağları ve taş kömürü yatakları bu dönemde oluşmuştur diyoruz arkadaşlar. Evet, Mezozoik arkadaşlar ikinci zaman. Bu dönemde ne olacak arkadaşlar? Birinci zamanda oluşan dağlar aşınacak ve yer kabuğu tortullarla dolacaktır. Dolayısıyla birinci zamanda oluşan kıvrımların aşınması ikinci zamanda yaşanacaktır. Yer kabuğundan tek parça olan birinci zamanda oluşan Pangea ikinci zamanda parçalanmaya ve kıtaların yavaş yavaş belirginleşmesi başlayacaktır. Bu dönemde kıtalar birbirinden ayrıldıkça kıtaların arasına Pantalassa sokulmaya başlayacak ve Tetis Denizi oluşacaktır. Bugün Anadolu Yarımadası'nın büyük bir kısmı da Tetis Denizi'nin tabanıydı o dönem arkadaşlar. Hatta mesela bunun ispatlarından bir tanesi Erzurum'da yapılan kazılarda arkadaşlar yaklaşık 15 metre kalınlığında dev deniz depoları ortaya çıkıyor. Bu da şunu gösteriyor. Bugün 2000 metre yükseklikte Erzurum Ovası'nda denizel dolgulara rastlanması önceden buranın aslında su altında, deniz altında olduğunu kanıtlıyor arkadaşlar. Deniz tabanlarında büyük birikme yani tortullaşmalar yaşanıyor ikinci zamanda. Bakın, ikinci zaman birikme zamanıdır. Neye hazırlık aslında? Üçüncü zamanda meydana gelecek deniz kenarındaki dev dağların oluşumunu sağlayacak tortullaşmaya hazırlık arkadaşlar. Çiçekli bitkiler ve kuşlar yaşamış bu dönemde ve dinozorlar arkadaşlar ikinci zamanda yaşamışlardır. Dinozorların fosillerindeki yaş tespitlerinde ikinci zamana karşılık geliyor arkadaşlar. Evet, Senozoik yani üçüncü jeolojik zaman arkadaşlar günümüzden 66 milyon yıldan başlıyor, bugüne kadar sürüyor. Bu iki ana evreden oluşuyor. Neojen ve Paleojen, bir de Kuaterner diye adlandırdığımız son evre. Bunu ayrı ayrı incelememiz gerekiyor. Paleojen ve Neojen evresinde arkadaşlar ikinci zamanda jeosenklinallerde, deniz çukurluklarında ya da Tetis Denizi'nin çevresinde biriken tortullar artık kıtaların sıkışması, birbirine doğru hareket ettikleri için sıkıştırmasıyla Alp Himalaya orojenezini oluşturuyor. Bakın Alp Himalaya orojenezi Alp Dağları Avrupa'nın güneyinde, yine arkadaşlar Himalaya Dağları da Asya'nın güneyinde oluşuyor. Zira Alp Dağları'nın oluşumuna arkadaşlar sebep olan Afrika'nın kuzeye doğru hareket etmesi ve Akdeniz çukurluğunu sıkıştırmasıdır. Avrupa ile birlikte sıkıştırmaları. Yine Hint Yarımadası'nın da Asya kıtasına doğru yanaşması da Himalaya Dağları'nın oluşmasına sebep oluyor arkadaşlar. Bakın Amerika'nın Yine kuzeyinde batısında, kuzeybatısında Kayalık Dağlar ve arkadaşlar Güney Amerika'nın batısında Ant Dağları, yine arkadaşlar İran'daki Zagros Dağları bu dönemde meydana geliyor. Yine Elbruz Dağları İran'da arkadaşlar. Türkiye'de Karadeniz ve Toros Dağları bu dönemde meydana geliyor. Bu dağlar oluşurken arkadaşlar yer kabuğunda çok şiddetli kırılmalar meydana geliyor. Bu durumda dünyada dev volkanların oluşmasına sebep oluyor. Ülkemizdeki volkanik dağların büyük bir bölümü de yine arkadaşlar Paleojen ve Neojen evrelerinde meydana geliyor. Tabi bu dönemde arkadaşlar Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu belirginleşiyor. Atlas Okyanusu'nun belirginleşmesinin sebebi Kuzey ve Güney Amerika'nın artık arkadaşlar özellikle Pangea'dan tamamen ayrılması ki esasında arkadaşlar Laurasya ve Gondwana diye ikiye ayrılıyor ikinci zamanda. Sonra da Laurasya'da arkadaşlar Avrupa ve Kuzey Amerika, Gondwana'da Afrika ile Güney Amerika birbirinden ayrılarak arkadaşlar araya Atlas Okyanusu giriyor. Yine arkadaşlar Avustralya kıtası güneye doğru hareket ediyor ve aradaki boşluk Hint Okyanusu'nu oluşturuyor. Bakın bu çok önemli, çok çıkar arkadaşlar. Linyit kömürü 3. zamanda, oysa taş kömürü 1. zamanda oluşuyor. Yine 3. zamanda bakın önemli bir enerji kaynağı petrol ve Türkiye'nin arkadaşlar stratejik madenini oluşturan bor yatakları ve kaya tuzu yatakları. Bakın arkadaşlar deniz tuzu değil, kaya tuzu yatakları bu dönemde oluşuyor. Günümüzdeki bitki ve hayvan türlerinin büyük bir kısmı yine 3. zamanın Paleojen ve Neojen evrelerinde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kuaternere geldiğimiz zaman ise artık arkadaşlar günümüzden yaklaşık olarak 4 milyon yıl öncesine dayanan bir evredir ve bu dönemden günümüze kadar gelen bir dönemdir. Bu dönem arkadaşlar insanın ortaya çıktığı, iklim koşullarının günümüze benzediği, kıyıların genel olarak bugünkü görünümünü aldığı bir evredir. Bugünkü iklim değişimlerinin yaşanması, yine bu dönemin başına buzul devresi yaşanıyor ve buzullar tekrar eriyorlar arkadaşlar. Ve İstanbul ve Çanakkale boğazları bu dönemde oluşuyor. Bunun temel sebebi aslında 3. zamanda meydana gelen kıvrılmalarla Karadeniz ve Toros Dağları oluşurken Ege Ovası'nda meydana gelen kırılma Akdeniz çukurluğundaki deniz suyunun Ege Ovası'nı işgal etmesi ve Karadeniz'e doğru hareket etmesiyle meydana geliyor arkadaşlar. İstanbul ve Çanakkale Boğazları aslında eski akarsu yataklarıdır. Ve arkadaşlar İstanbul Boğazı'nda Alibeyköy Deresi, Çanakkale Boğazı'nda Bayramiç Çayı bulunurken yine Marmara Denizi'nin bulunduğu yer arkadaşlar bir göl alanıdır. Bu göl alanının içerisinde bir ovadır ve göl alanı vardır. Bir tanesi arkadaşlar Şarköy Gölü, bir tanesi de Çınarcık Gölü'dür. Bu dönemde bu göller işgal ediliyor. Marmara Denizi'nin suları böylece arkadaşlar İstanbul Boğazı'nı geçip Karadeniz'e kavuşarak Türkiye bugünkü yarımada görünümünü Kuaterner evresinde kazanıyor. O zaman arkadaşlar basitçe bir tekrar ettiğimizde ilkel zaman sorulduğunda arkadaşlar hemen aklımıza alg gibi ilkel canlılar ortaya çıkıyor.
Ve ilk kıta çekirdekleri oluşuyor. Paleozoik dediği zaman arkadaşlar hemen aklımıza taş kömürü yatakları geliyor ve ilk kıvrım dağları diye adlandırdığımız dağlar. İskandinavya dağları Avrupa'nın kuzeyinde, Ural Dağları ve Altay Dağları Asya'nın ortasında, Apalaş Dağları Kuzey Amerika kıtasının doğusunda kalıyor arkadaşlar. İlk kıvrım dağları ve taş kömürü yatakları diyoruz. Mesozoik yani ikinci zamana geldiğimizde arkadaşlar bu dönemde diyeceğiz ki bu dönemde dinozorlar yaşamıştır ve deniz tabanları tortullarla dolmuştur diyoruz. Bakın iki önemli husus. Dinozorlar yaşamış, deniz tabanları tortullarla dolmuş. Üçüncü zamanda ne olacak? Bu tortullar kıvrılarak tabii ki dağ olacak. Üçüncü zamanın birinci evresi olan Paleojen ve Neojen'de diyoruz ki Alp Himalaya kıvrım sistemi oluşmuştur. Amerika'nın batısında kayalık Ant Dağları oluşmuştur. İran ve Türkiye'de Karadeniz ve Toros Dağları, İran'da Zagros ve Elbrus Dağları meydana geliyor. Şiddetli volkanik dağlar oluşuyor. Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu oluşuyor. Bakın birinci zamanda taş kömürü vardı. Üçüncü zamanda lignit var, petrol var, tuz ve bor yatakları var. Ve arkadaşlar Kuaternere geldiğimizde ise insan ortaya çıkıyor. İstanbul Çanakkale Boğazı oluşuyor. Türkiye Yarımada görünümünü alıyor ve bugünkü iklim özellikleri ortaya çıkıyor. Kuaternerin başında buz devri yaşanıyor. Buz devrinden sonra erime yaşanıyor ve şartlar bugünkü durumuna geliyor değerli arkadaşlar. Evet, sorulardan biraz gidelim arkadaşlar. Kalıcılık olsun. Buna göre aşağıdakilerin hangilerinin levha sınırlarıyla paralellik gösterdiği söylenmez. Arkadaşlar levha sınırı demek fay demektir. Bir yerde fay varsa deprem vardır. Fay ve deprem varsa yer yarık ve çatlaktır. O zaman volkanik dağ vardır. Fay varsa kırılma vardır. Yani horst graben olur, orojenik harekettir. Yine kalkan demek eski demektir. Eski kıtalar arkadaşlar fay hatlarından uzak yerlerdedir. Bakın Kuzey Amerika'nın doğusu, Afrika, Güney Amerika'nın doğusu, Afrika'nın batısı ve yine ortası, Avrupa'nın kuzeyi ve doğusu, Asya kıtasının kuzeyi arkadaşlar, Avustralya kıtasının iç kesimleri kalkan arazi özelliği göstermektedir değerli arkadaşlar. Evet, harita incelendiğinde aşağıdaki şehirlerden hangisinin Doğu Anadolu fay sistemi üzerinde yer aldığı söylenebilir demiş. Manisa, Ege, Konya, İç Anadolu, Çorum, Karadeniz, İç Anadolu, Trabzon, Karadeniz, Elazığ, Doğu Anadolu bölgesi fay kuşağı içerisinde yer alır arkadaşlar. Türkiye'deki arazilerin oluşumunda aşağıdaki levhalardan hangisi etkili olmuştur demiş arkadaşlar. Karayipler, Pasifik, Güney Amerika ve Nazca levhaları genelde arkadaşlar Afrika ile Amerika arasında, Avrupa'nın batısı ile Amerika arasında ya da Pasifik Okyanusu'nda etkili olurken Afrika levhasının kuzeye doğru hareketi ise Türkiye'de Toros Dağları'nın oluşmasına sebep olmuştur arkadaşlar. O zaman cevabımız Bursa.
Evet, aşağıdaki haritada bazı dağlar gösterilmiş. Bu dağlardan hangilerinin tortul tabakaları sert yapıdan oluştuğu söyleniyor. Arkadaşlar sert olunca kırılır. Bakın biz biliyoruz ki Karadeniz kıvrıldı. Toros dağları kıvrıldı. Oysa Ege'deki dağlar kırıldı. O zaman Ege kırıldığına göre demek ki arkadaşlar Ege serttir. Özellikle Muğla'da Menteşe, Manisa'da Saruhan kütleleri son derece serttir. O zaman cevabımız da Adana olur. Aşağıdakilerden hangisi birinci zamanda oluşmuştur? Bakın ne dedik? İnsanın ortaya çıkması dördüncü zaman. Canlı yaşamının başlaması arkadaşlar. Canlı yaşamının başlaması arkadaşlar genelde dördüncü zamanda meydana geliyor. Özellikle insanların ortaya çıkması. Taş kömür yataklarının oluşması birinci zamanda. Buzul ve buzul arası dönemi yaşanması dördüncü zaman kuaternerde oluyor. Yer kabuğunun parçalanarak kıtalara bölünmeye başlaması arkadaşlar. Bakın kıtalara bölünmeye başlaması artık arkadaşlar üçüncü zamanda meydana, ikinci zamanda meydana geliyordu pardon. Birinci zamanda arkadaşlar tek kıta vardı Pangea. İkinci zamanda bölünmeye başlamıştı. Laurasya ve Gondwana diye ikiye ayrılıyordu. Tekrar üçüncü zamanda ise arkadaşlar kıtalar oluşmaya başlamıştı. Kıtalara bölünmeye başlaması dediği için ikinci zaman, tek kıta deseydi birinci zaman, kıtalara bölünmüş deseydi üçüncü zaman diyecektik arkadaşlar. Ama birinci zaman deyince aklımıza gelecek olan tabii ki de taş kömürü olacaktır arkadaşlar. Bu olaylardan hangileri üçüncü zamanın kuaterner döneminde meydana gelmemiştir? Bakın Tetis Denizi'nin oluşması arkadaşlar kuaterner evresinde meydana gelmiyor Tetis Denizi. Üçüncü zamanın Paleojen evresinde meydana geliyordu. Kıta alanlarının genişlemesi yine bakın arkadaşlar bu ikinci zamanın sonu üçüncü zamanın başıdır. Büyük iklim değişmeleri buz devri yaşanıyordu. Kuaternerde İstanbul ve Çanakkale Boğazı oluşuyordu. Yine kuaternerde. 3 ve 4 meydana gelmiştir. 1 ve 2 meydana gelmemiştir. Cevabımız Adana olur arkadaşlar. Evet, testimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuzu da burada tamamlıyoruz. Sınavlardan önce video tekrarları son derece önemli arkadaşlar. Videoyu kaydetmeyi ve tekrar dinlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup beğenirseniz arkadaşlar sayfamızı güçlendirirsiniz. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum.